Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Bu videomuzda İmparator'un yani İbrahim Tatlıses'in ve Hülya Avşar'ın Aşıksın filminin çekildiği yerleri göreceğiz. Videomuza başlamadan önce filmi kısaca hatırlayalım. bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı olan Aşıksın filminin yönetmeni ve senaristi İbrahim Tatlıses'tir. Filmde İbrahim Tatlıses, Hülya Avşar ile birlikte Osman Cavcı, Hüseyin Kutman, Cengiz Sezici yer almıştır. Duygusal, dram, arabesk kategorilerinde yer alan filmde İbrahim Tatlıses kendi ismiyle yer alırken Hülya Avşar ise Deniz karakteriyle karşımıza çıkmıştır. Üsküdar Beylerbeyi Yalıboyu Caddesi'ndeyiz. Filmde Ekrem'in yani Deniz'in evi buradadır. İbrahim Deniz'i işte bu evin kapısına bırakır.
İbrahim ve Deniz'i takip eden mafya babası Tekin Kara ve adamlarını işte burada görürüz. O sahne sırasında arkadaki merdivenin ilk basamağını görürüz. Ancak filmde görmüş olduğumuz o merdivenden eser kalmamış. O merdiven yıkılmış, yerine daha uzun ve daha eğimli bir merdiven yapılmış. İşte mafyanın beklediği ve Deniz'i gözetlediği nokta burasıdır. Levent Akasyalı Sokak'tayız. İbrahim Tatlıses Deniz'i takip etmeye başladığı zaman ilk olarak işte burayı görürüz. Deniz önde, İbo arkada. Bu sokağa girerler. Köşedeki taş duvarın görünümü bile günümüze kadar gelmesi bizlere mutluluk veriyor. O sahne sırasında arkada gördüğümüz yapı yerinde duruyor ancak ağaçlardan tam gözükmüyor. İbrahim Tatlıses'in Deniz'i takip ettiği sahnelerin birçoğu bu civarda çekilmiştir. Yine Akasyalı Sokak'tayız. İbrahim Tatlıses'in Deniz'i takip ettiği sırada Deniz'i arabasıyla işte burada görürüz. O sahne sırasında arkada gördüğümüz yeşillikten eser kalmamış. Bir önceki sahnede sokağın diğer tarafından, yani tam ters istikametinden girdikleri sokak bu sokaktır. Kısacası filmde farklı açılar ve çekim teknikleriyle bizlere başka yer olarak gösterilmiş. Filmde görmüş olduğumuz taş duvarı günümüzde yeşilliklerle kaplı olarak görmekteyiz. İbo önüne çıkan hayranlar yüzünden Deniz'in izini kaybeder. Arabasından inip kara kara düşündüğü sokak yine bu sokaktır.
O yıllarda bu alanın etrafını alçak duvarın üzerindeki demir korkuluklarla çevrili olduğunu görüyoruz. İbo kara kara düşünürken o sırada denizi tekrar gördüğü istikamet bu taraftır. Ihlamur Sokak'la Ak Ağaç Sokağın kesiştiği yerdeyiz. İbo'nun denizi takip ettiği sahneler burada devam etmiştir. İbo'nun buradaki Ak Ağaç'taki sokaktan gelerek Ihlamur Sokak yön yukarı istikametine doğru devam ettiğini görürüz. O sahne sırasında buradaki binanın duvarını ve balkonunu kısmen de olsa görürüz. Hemen sonrasında gördüğümüz yapıların birçoğunu günümüzde de görebiliyoruz. İbrahim Tatlıses'in denizi uzaktan takip etmeye devam ettiği yer burasıdır. İşte bu yönde ilerlerler. O sahne sırasında köprüyle birlikte Afet Yolu Camisi'nin minaresini görürüz. Bu arada burası Banker Bilo ve Yedi Bela Hüsnü filmleriyle birlikte birçok filme ev sahipliği yapmıştır. Bizleri yakından takip edenlere burası hiç yabancı gelmediğine eminim. Beşiktaş Dikilitaş mahallesindeyiz. İbo denizi buraya kadar takip eder. Deniz önde, İbo arkada arabalarıyla işte bu yönden gelirler. Arkada gördüğümüz yapıları günümüzde de görebiliyoruz. Yolun epey yükseldiği gözümüzden kaçmıyor.
Deniz spor tutkunudur. At biner, tenis oynar, spor salonuna gelir. Spor yapar. İşte Deniz'in geldiği spor salonu bu Dikilitaş mahallesindedir. Deniz'i salona giderken gördüğümüz yer burasıdır. O sahne işte burada çekilmiştir. Yapıların yerinde olması dikkat çekici. Ayrıca bu apartmanın girişindeki demir korkuluğu da filmde görebiliyoruz. Deniz spor salonuna doğru giderken İbrahim Tatlıses de arabasını buraya park eder. Deniz'i takip ettiği sırada bir ayakkabı boyacısı İbrahim Tatlıses'i tanır ve yolumuzu bularak diyerek ayakkabılarını boyadığı yerde tam bu apartmanın girişidir. O sahne sırasında yine biraz önce bahsettiğimiz demir korkulukları görürüz. İbo'nun apartmana girmeden önceki çekim planlarında gördüğümüz oval kolonu o sahnelerde de görürüz. Yine bu apartmana girmeden önce karşı apartmanı net olarak görmekteyiz. Çekim yerleriyle ilgili sizlere göstereceklerim bu kadar. Gönül isterdi ki daha fazla mekan göstereyim. Biliyorum biraz eksik bir video oldu. Bu videomuzda böyle bir video olsun. Sizleri videosuz bırakmamak için videomuz biraz eksik kaldı. İbrahim Tatlıses filmi gerçekten çok güzel yönetmiş. Senaryoda abartının olmayışı sade bir aşk hikayesini daha da ön plana çıkarır olmuş. Filmde Hülya Avşar ile birbirlerini çok iyi tamamlamış İbrahim Tatlıses. İbrahim Tatlıses dublaj kullanmamasına rağmen çok güzel iş çıkarmış. Sesi de filme gayet güzel oturmuş.
Geçmiş olsun.
Hay Allah, sağ ol.
Kırık çıkık var mı?
İyi misin abi?
Acıyor mu çok?
Bende bir şey yok ama birazdan başkasında olacak.
Ya ben nereden bileyim abi?
Hülya Avşar'ı Müdrike Coşansu seslendirmiştir.
Bu kadar çabuk. İlk görüşte aşık olmak. Hele sana hayatta olmaz.
Osman Cavcı bence Türk sinemasının en önemli oyuncularından biridir. Mimikleri, hareketleri ve sesiyle ayrı bir yetenektir. Bunu oynadığı tüm filmlerde görmekteyiz.
Allah özene bezene yaratmış.
<laughs> Sağ ol abi.
Sana değil lan salak, şu surata bak.
Ancak nedense yıldızı pek parlamamış. İmparatorun Bir Kulum İşte şarkısını söyleyip dertlendiği sahnelerden birinde Bebek sahilini görürüz. O sahne sırasında havanın sisli olmasından dolayı Rumeli Hisarı Kalesi'ni ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü puslu olarak görmekteyiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.